Altına getir yani. Mehmet Akif merhum diyor ki bunlara, evde diyor vekili harcın o, doktorun o, eczacın o, gemide kaptanın o, cephede askerin o, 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 o. Sen oldun ilah, o oldu kul. Sen iste o yapsın. Mehmet Akif'in safahatına gene baksın. Hazreti Peygamber Bedir'e çıktı. En zayıf insanlara hadi bakalım dedi. Allah yardım edecek size dedi. Savaş meydanında yapılır, iş alanında yapılır dua. İşe refakat etmeyen bir dua, dua değil bu anlamda. Kur'an'ın hiçbir yerinde dua edin de şu işiniz bitsin diye bir ayet yok.
Hmm.
Hep çalışın, çalışırken dua edin. Rabb'a güvenin, tevekkül edin. Mutlaka olacak. Ama oturduğun yerde, mabette dua olmaz. Tek başınıza girip hayatın içinde dua olur. Talebe kitapları kapatıyor. Allah'ım ben sınıfı geçeyim. Olur mu böyle bir şey? İşçi işine gitmiyor. Ben şu işi başarayım ya Rabbi dua. Talebe çalışırken dua edecek.
Hmm.
İşçi işin başına dua edecek. İş başında dua edecek. Bu çok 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 önemlidir.
Şeyle.